Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğurt çorbası yapacağız. Bunun için malzemelerimizi hazırladım görmüş olduğunuz gibi. Doğranmış soğan, tereyağı, nane, pul biber, yumurta sarısı, tuz, un, pirinç, yoğurt kullanıyoruz. Buyurun hemen videoya geçelim. İlk önce küçük bir tencerenin içerisine yıkamış olduğum pirinçleri alıyorum. Üzerine 3 bardak kaynamış su ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbayı pişirmek istediğim tencerenin içerisine böyle bir büyük boy kavanoz yoğurt kullanıyorum. Bunu şöyle açayım. Tenceremin içerisine boşaltıyorum. Bunun içerisine bir kaşık tepeleme un, bir yumurta sarısı ekledikten sonra tel çırpıcı ile karıştırıyorum. Pürüzsüz bir hale aldıktan sonra içerisine 4 bardak soğuk su ilave ediyorum. Pürüz kalmayıncaya kadar çırpıyorum. Pirinçlerimiz haşlandı. Bu haşlanırken diğer taraftan biz de soğanımızı kavurmak istiyoruz. 2 kaşık tereyağını tavama alıyorum. Yağ eridikten sonra doğramış olduğum soğanları üzerine ekliyorum. Karamelize oluncaya kadar kavuruyorum. Hazırlamış olduğum sosu ocağın üzerine alıyorum. İçerisine haşlamış olduğum pirinçleri ilave ediyorum. Burada püf noktası arkadaşlar, yoğurdun kesinlikle kaynar sıcak bir şeyle karşılaşmaması. Şu anda pirinci üzerine ekledik ama yoğurt soğuk olduğu için o şu anda ılık durumda. Şimdi yapmamız gereken ise sürekli karıştırarak bunun tekrar kaynamasını sağlamak. Evet arkadaşlar, çorbamı karıştırarak bu şekilde kaynattım. Şu an kaynamaya başladı. İnce ince kıymış ya da rendelemiş olduğumuz soğanı da aynı zamanda kavurduk. Bu da marinize oldu. Gördüğünüz gibi ikisini birden idare ediyorum. Şimdi tuzumuzu en sona bıraktık. Yoğurdumuzun kesilmemesi için tuzumuzu en son ilave ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha karıştırarak kaynatıyorum.
Bu arada karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Soğanlarımız güzel oldu. Şimdi çorbamın üzerine yeterince tuzu ilave ediyorum. Göz kararı. Hala karıştırıyorum. Yağımızın üzerine şöyle 2 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı da pul biber ilave ettim. Karıştırıyorum. Hafif yaktıktan sonra çorbamızın üzerine ilave ediyorum. Burada kullanmış olduğum yoğurt 3 bardak miktarında, merak edenler için söylüyorum. 7 bardak toplamda su kullandık. 3 bardak yoğurt, 1 bardak pirinç. Bunlar püf noktaları ve dediğim gibi yoğurdu kesinlikle sıcakla şok yapmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra 5 dakika daha pişirdikten sonra ocaktan indirebiliriz. Çok az bir miktarda zeytinyağını erittim. Nane kullandım. Bununla da dekore edeceğiz tabağımızı. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.